Merhaba çocuklar. Bugün hayvanların nerelerde yaşadığını öğreneceğiz. Birinci bölüm, Orman. Orman yaşam alanı, ağaçlarla birlikte diğer bitkiler, hayvanlar, mikroorganizmalar ve toprak gibi canlı ve cansız varlıkların bir araya gelerek oluşturduğu bir ekosistemdir. Ormanda yaşayan bazı hayvanlar: Ayı, tilki, sincap, aslan, geyik, maymun.
İkinci bölüm, Deniz. Deniz yaşamı, dünyanın en büyüleyici ve gizemli alanlarından biridir. Denizlerin derinliklerindeki yüzlerce tür balık, deniz kaplumbağaları, köpek balıkları ve daha birçok canlı, su altı dünyasının büyüsünü ortaya koyar. Denizde yaşayan bazı hayvanlar: Balık, deniz kaplumbağası, yunus, yengeç, yunus balığı, ahtapot.
Üçüncü bölüm, Çöl. Çöl, yerkürede yer alan ana biyom tiplerinden birisidir. Çöl, yıllık iki yüz elli milimetreden az yağış alan bölgeler için kullanılan bir terimdir. Çölde yaşayan bazı hayvanlar: Deve, deve kuşu.
Çöl tilkisi, çöl çitası.
Dördüncü bölüm, Kutuplar. Güneşlenme süresi çok uzun olmasına rağmen sıcaklık yükselemez çünkü güneş ışınları yıl boyunca bu bölgelere eğik açılarla gelir. Sıcaklık düşük olduğundan buharlaşma ile atmosfere karışan nem azdır. Kutuplarda yaşayan bazı hayvanlar: Kutup ayısı, Penguen, fok. Bugün hayvanların farklı yaşam alanlarını öğrendik. Hangi hayvan en çok hoşunuza gitti? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.